Yerler gökler hepsi onun, onun hakkı nizam kanun. İslam bütün yaşanmalıdır. Yerler gökler hepsi onun, onun hakkı nizam kanun. İslam bütün yaşanmalıdır. İslam bütün yaşanmalıdır.
İslam esasta bir bütün, İslam bütün yaşanmalı. Ne bina var ne de sütun,
İslam bütün yaşanmalı.
Kimi ahlak, kimi cihat, kimi tefrit, kimi ifrat, kimi yalnız almış bir ad.
İslam bütün yaşanmalı, İslam bütün yaşanmalı. Kimi ahlak, kimi cihat, kimi tefrit, kimi ifrat, kimi yalnız almış bir ad. İslam bütün yaşanmalı, İslam bütün yaşanmalı.
Geçse de devirler çağlar, hükümleri bizi bağlar. Mefta değil mesut sağlar,
İslam bütün yaşanmalı.
Denilir ki iki milyar yeryüzünde Müslüman var. Her yerde hükmeder küffar.
İslam bütün yaşanmalı, İslam bütün yaşanmalı. Denilir ki iki milyar yeryüzünde Müslüman var. Her yerde hükmeder küffar. İslam bütün yaşanmalı, İslam bütün yaşanmalı.
Ne fazlalık ne de kısmak, ne boş kelam ne de susmak, ne vahşettir ne de tırsmak.
İslam bütün yaşanmalı.
Kur'an'dır müminin ruhu, sünnettir onun şu ruhu, bilmez cehalet güruhu.
İslam bütün yaşanmalı, İslam bütün yaşanmalı. Kur'an'dır müminin ruhu, sünnettir onun şu ruhu, bilmez cehalet güruhu. İslam bütün yaşanmalı, İslam bütün yaşanmalı.